Değerli basın mensupları, İyi Parti Sayın Genel Başkanı Müsavet Dervişoğlu, ee, yaşanan son süreçle ilgili olarak kendisi bize hem geçmiş olsun hem de destek ziyaretinde bulundu. Ben ziyaretlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Hem ziyaretlerinden, desteklerinden hem de bize olan güvenlerinden dolayı kendisine teşekkür yani. ediyorum. Hoş geldiniz. Çok Genel teşekkür başkanım. ederim Sayın Başkanım. Ee, sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi, yaşanan gelişmelere bağlı olarak hem bilgi sahibi olmak hem de durduğumuz yeri göstermek bakımından bugün Sayın Mansur Yavaş'ın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın yanındayız. Geride bıraktığımız günlerde ifade ettim. Bu soruşturmaların zaten Mansur Yavaş ismiyle yan yana getirilebilmesi bile mümkün değil. Süreci de takip ettiğinizde görüyorsunuz ki başka yerlerden ateşlenen bir takım olaylar var. Kimsenin bilgisi dahilinde olmayan gizlilikle yürütülen soruşturmaların eski belediye başkanının onun aile fertlerinin elinden basına servis edildiğine dair de çok çeşitli verilere sahibiz. Öncelikle şunu söylemekte yarar görüyorum, bir siyasetçinin Geriye miras bırakacağı en önemli şey e, güvendir. Bu kabil soruşturmalar sayın Mansur Yavaş'a e, duyulan güveni asla ve kata e, aşındıramaz. Çünkü insanlar e, siyasi bir kimlik ve kişiliği de temsil ediyorsa tarihe milletin anladığı şekilde geçer. O bakımdan sayın Mansur Yavaş'la alakalı sürdürülen itibara yönelik bir takım soruşturmaların bizim nezdimizde zerre hükmü yoktur. Öncelikle onun bilinmesi lazım. Sayın Mansur Yavaş'a zaten mazisi kefildir. Dolayısıyla siyasi bir kimlik ve kişilik taşıyorum diye bir kefalet koyma ihtiyacı içerisinde de değilim. Ona olan güven, ona tanınan kredi ve ona beslenen umut zaten şahsında kendisini göstermiştir. Bu kapsam içerisinde ben hem Ankara'nın sorunları hakkında da bilgi aldım, geleceğe dair yapılması istenen arzulanan projelerle ilgili de bilgi aldım. Nazik ev sahipliği ve misafirperverliği için huzurunuzda kendisine de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Başkanım. Çok teşekkür ederim. Ağrıldınız. Evet. Müsaad Besli'ye birer sorun olacaktı. Müsaad Besli'ye sorum. Ee, Özlem Zeynep AK Parti Grup Başkan Vekili Anayasa'nın ilk dört maddesiyle ilgili katıldığı bir televizyon programında bazı cümleler oldu. Birebir onun cümleleriyle aktarıyorum. Kurulmuş olan yapıları her şeyi muhafaza edebiliriz ama hiçbir şeye dokunamazsın sözünün doğru olmaması lazım. Aynı cümlelerle ilgili değiştiririz, yerini değiştiririz ama nihayetinde aynı anlamı da tekrar oluşturabiliriz dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Vallahi bir kere hiçbir şeyini değiştiremeyecekleri maddelerden bahsediyorsunuz. Eğer e, bu anlamda söylediyse tam teferruatı ile ilgili bir bilgim yok ve o sebeple böyle hassas konularda ayaküstü beyanlarda bulunmayı da çok e, yerinde bulmam. Ama o söylediğiniz şekilde e, ifade etmişse e, şayet bu son derece yanlış bir şey. Bu anayasayı tanımamazlık Kendisi bir hukukçu böyle bir boşluğa düşeceğe kanaatinde değilim. Anayasanın e, o maddeleriyle ilgili değişiklik talebinde bulunulabilir düşüncesini ifade edene bile ben ne oldu? Dünyada kıyamet mi oldu diye soruyorum. O maddeler anayasadaki Türklüğün, Türk tanımının değiştirilmesi, vatandaşlık tanımı üzerindeki spekülasyonlar, devletin şeklinin, bayrağının Efendim Başkent. dilinin başkentinin değiştirilmesine e, yönelik e, ifadeler e, bir kere sadece anayasayı e, ilgaya e, yönelik ifadeler değil cumhuriyeti ilgaya yönelik e, ifadeler olur. E, dolayısıyla e, tabi <laughs> Mansur Bey de hukukçu onun yanında e, yani tayiri tebdili e, onları anlatmak istemiyorum ama bunlar Eğer o amaçla söylendiyse çok tehlikeli tartışmaları da beraberinde getirir ama e, yaşanan diğer süreçlere, süreçlere baktığımızda e, milletin Birliği ülkenin e, bütünlüğü noktasında e, sıkıntı yaratabilecek bazı tartışmalardan e, iktidarın kaçmadığına dair de bir e, izlenim ödünüyorum bunun da e, tehlikeli olduğunu ifade etmekte yarar görüyorum yani araştıracağım. E, ee, ona göre de bir değerlendirme. Tabii ki sizin söylediklerinizi de esas olarak ifade ediyorum bunları. Ama e, belki kendisini de e, arayıp e, niyetin ne olduğunu soracağım. Bugün Anık'ta bir ziyaretiniz vardı. Ziyaret sonrası Cumhuriyet Başsavcısı'yla da bir yakalaşma anınız oldu ama sonrasında herhangi bir Denk geliş oldu ama protokol e, bugün Ankara'nın başkent oluşunun yıl dönümü dolayısıyla Ankara protokolü Ankara valisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Garnizon Komutanı Ankara Başsavcısı ve diğer yetkililer eee herhalde başkenti kutlamaları gerekir. O nedenle Sayın Başsavcı da oraya gelmişti. Kendisiyle tokalaştık. Herkeste de tokalaştığımız gibi kendisiyle de tokalaştık. Ayrıca özel bir görüşme, konuşma falan olmadı. Allah'a <laughs> ısmarladık, iyi günler dedik birbirimize, o kadar. Yani Sayın Genel Başkan burada olduğu için şimdi nasıl ayrı bir anlam yüklenmeyecekse insanlar her zaman yan yana gelebilirler. Bir kamu görevi sıfatıyla yan yana gelebilirler. Bunun haricinde bir şey yok. Efendim, soru soru. Sayın soracağım. Siyasette yeni ittifak arayışları çok konuşuluyor, görünmüyor ve Zafer Partisi ve İl Parti arasında böyle bir zeminin son dönemde tekrar oluştuğu yönünde değerlendirmeler var. E, Sayın Ümit Özdağ'ın da bir açıklaması olmuştu. E, biz de Sayın Dervişoğlu'yla bir kahve içebiliriz demişti. Sizi de nitekim bizzat ayrı bakış bir değerlendirme olmuştu. E, sizin bu konuda da uzun orta var mı değerlendirmeniz? De. Zafer Partisi tabanıyla İl Parti tabanı arasında ideolojik bir fark olduğunu düşünüyor musunuz? iki partinin bu soruların hepsine cevap verirsem basın mensubu arkadaşlarımız bu ortamda üşürler. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii sorunuza çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, Sayın Başkanımız da söyledi e, el sıkışmalar, merhabalaşmalar bunların hepsine e, farklı anlamlar yüklenebiliyor. Eğer e, meseleyi oradan yaklaşırsanız. Ben e, şunu söylüyorum. Siyasette bazı temel konularda aynı şeyleri düşünebilirsiniz. Ama yöntem farklılıkları münasebetiyle de birbirinizden ayrı düşebilirsiniz. Dolayısıyla Sayın Özdağ ile İyi Parti'nin arasındaki ayrılık bazı konularda bazı temel konularda ortak düşünüyor olmamıza rağmen yöntemden kaynaklanıyor onu anlattım. Ben Türk siyasetine merkez aklın hakim olmasından ve hakim kılınmasından yanayım. O sebeple dar alana sıkıştırılmış ittifaklar üzerinden gündem yaratılmasına çok sıcak bakmıyorum. Herkes de bir arada olabiliriz. Yeter ki paydamız cumhuriyet olsun. Derdi cumhuriyet onun ilelebet faydar kalmasıysa ben zaten iyi Parti olarak Herkese aynı mesafede. Ben bir tek yerle anlaşamıyorum. Ben ihanetle yan yana gelmekten azami ölçüde uzak duruyorum. Bir başka pencereden baktığınızda iyi parti üzerinde çok fazla oyun oynanan bir siyasi kurum niteliğiyle kendini gösteriyor. Bizim içimizden üç farklı parti çıktı. Bunlardan bir tanesi de Zafer Partisidir. Ayrılık gerekçeleriyle ilgili spekülatif hiçbir şey e, söylemedim ben. Başka siyasi partiler, İyi Parti'nin siyasi ömrüne vade biçerek e, partimizdeki çözülmeyi böyle istifade edilebilecek bir alanmış gibi takdim ettiler. Ama e, kamuoyu da şahittir, millet de şahit. Ben de gittiğim yerde e, görüyorum. E, İyi Parti'ye ne kadar ihtiyaç duyulduğunu da, herkes söylüyor bu yaşanan süreçte. O sebeple benim sizlerden istirhamım elbette ki soracaksınız. Elbette ki merak edeceksiniz. Doğru cevabı bizden almadıktan sonra fotoğraf kareleri üzerinden ayaküstü görüşmelerden falan bahsederek derin analizler yapma ihtiyacını beraberinde getirecek spekülatif haberlere itibar etmemiz. Onun için yani ben birlikteyim, merkezde birlikteyim. Ortak paydam cumhuriyet ve cumhuriyeti kuran felsefeyle birlikte onun oluşturduğu irade. Herkesle bir araya gelebilirim. E, Sayın Özdağ da e, buna e, dahildir. Başka siyasi partiler de buna dahildir. Ama bir böyle talep var özellikle iyi e, İyi Parti'yi bir dar alana sıkıştırmaya yönelik kimlerle birleşeceğim diye sorarsanız Türk milletiyle birleşeceğim. Bunu defalarca ifade ettim. Sağcıyla solcuyu, Aleviyle e, Sünniyi, e, Türkmenle Kürdü Türkiye'de birleşmesi icap eden e, bütün e, alanların bir ve bir araya gelmek suretiyle e, önümüzde olan sorunların çözümüne yönelik ortak adımlar atması lazım. En büyük sorun şu anda Türkiye'de herkes tarafından biliniyor o sorundan kurtulmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Uzattığım için özür dilerim. Eksik bir şey söyleyince farklı yorum olduğu için çok teşekkür ediyorum.